Herkese merhabalar. Çalışkan gözükeyim diye kafama kalemi soktum. Ama çalışkanlıkla uzaktan yakından hiçbir şekilde ilgim yok. Keşke olsa. Birazdan sınava gireceğim. Son dakikalar online sınav oluyor. Az önce de bir sınavdan çıktım. Hoca bir saat süre vermiş. yirmi soru sormuş. Böyle girmeden önce ilk önce açıyoruz sistemi. İşte orada yazıyor. yirmi, yirmi sorunuz var. Bir saatte süreniz var diyor. Yani dedik ki hani böyle gruptan da konuşuyoruz aynı zamanda. WhatsApp grubundan. Hiç görmediğim sınıf arkadaşlarımla konuşuyoruz. İşte dediler ki hani bu bir saat nedir bu kadar, hoca yanlış mı yazdı? Bir saat süre verilir mi yirmi soruya falan dediler. Sonra sınava bir girdik. Yani bir gün bile verse o sınav yapılamazmış. <laughs> Öyle bir sınavdı. Bakalım şimdiki iyi olur inşallah. Ben sınavdayken Uygar'a babaannesiyle ve dedesi bakıyor. Şu an şu odadalar. İçeriden <laughs> sesleri geliyor. Uygar ilk bize geldiklerinde çok e, sessizdi, sakindi. Daha yürümeyi böyle yarım yarım başlamıştı. Birkaç adım atıyordu. Onlar geldikten sonra iyice ilerletti. Şu an her yere yürüyor. Gayet rahat bir şekilde ve çok hareketlendi. Böyle onun da yürümek çok hoşuna gidiyor. Sürekli bir şeyler arıyor. Onlar da onu tutabilmek için sürekli babam şarkı söylüyor. Bakkal amca, bakkal amca. Deba T V bakkal amca. Bu hep açık bizde. İçim dışım bakkal amca oldu. Kendi kendime var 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 derken buluyorum <laughs> bazen. Aynı zamanda da babamın değişik değişik şarkıları var. E, kamerayı tam şarkı söylerken kamerayı tutasım geliyor hani ona, ama doğallığı kaçıyor, olmuyor. Belki e, gösterebilirsem size değişik şarkılarını gösteririm. <laughs> Nasıl uydurduğunu. Çok komik oluyor ama Uygar bunlara bayılıyor. Kendi kendine oynuyor. O söylüyor, o oynuyor. Eğleniyorlar onlar, orada mutlular. Ben de şimdi sınava gireceğim. Ter dökeceğim. Son iki dakika artık ben sınava gideyim. Bitti. Bitirdim. Şimdi oğluşumun yanına gideceğim. Bakalım ne yapıyorlar. Bakkal amca sesleri geliyor.
Açtım amca. Ver ver.
Ver oraya ver.
Ver ver. Resul. Ne yapayım? Ne yapayım? Uzaya gitsene. Uzaya gitsene. Uygar uzaya gitsene.
Geldi geliyor.
Ne yaptılar diye beni aralarına aldılar oyun. Beni anlatıyorsun.
Aç diye eli böyle böyle yapıyor. Dedesine gidiyor. Ah.
Uuu, uykusu da gelmiş, ağırlaşmış.
Felaket, felaket uykusu.
Bak bak bak, kameraya gidiyor.
Evet.
Hayır!
Oğlum. Hayır annem.
Gel.
Oğlum ben.
Gel gel gel.
Anne.
Gel dede.
Aa, çok üzüldü.
Uygar.
Bugün de eve geldi, bir arkadaşı korona olmuş. Yeniden ikinci bir arkadaş pozitif çıkmış. Etrafı pozitiflerle çevrili.
Biri daha çıkarsa zaten aha, kaçışımız kesin yok ya.
Şu an ateşini ölçüyoruz. Kolunun altında derece var.
Ne var? Civalı derece.
Civalı. Civalı dereceleri attırıyorlarmış, söyleme. <laughs> Gizli.
Kim oturuyor?
Çok gizli bir bilgi.
Bilgi mi?
Gizli bilgi değil atmak. Onun bizde olması gizli. Kimseye söylemeyin.
Yasak mı?
Evet, yasakmış.
Kaç milyon cezası var?
üç yüz beş yüz milyon. Nasıl ödeyeceksin? Nasıl ödeyeceksin üç yüz beş yüz?
Neyi ödeyeceğim ya? Civayı yutarım gene öderim.
Yalnız senin gö- senin gözlerin mi şişti? Koronanın öyle bir şeyi mi var, göz şişme?
Tabi tabi gözü şişiriyor, burnu şişiriyor. Götü göbeği her şey şişiriyor.
<laughs> Ondan mı şişti götün göbeğin?
Aynen. Tam o sebepten dolayı. Kaç dakika oldu bu arada ya?
Daha olmamıştır beş dakika.
İki dakikadır zaten konuşuyoruz.
Hayır, bir dakikadır konuşuyoruz.
Bir dakika mı olmuş?
Hmm.
O bir şey değil de ne yiyeceğiz ya?
Bakalım ateşin kaç çıkacak.
Bir şey yiyesim yok benim.
Dünkü yemek. Hii, iştahın da mı yok?
Çok halsizim. Yorgunum, halsizim.
Başın ağrıyor.
Başım ağrıyor, dişim ağrıyor. Ö- öksürük yok.
Öksürme yok zaten. Koku, tat.
Koku of. Her kokuyu <laughs> alıyorum yani.
<laughs>
Bildiğin gibi değil.
Tat.
Tat yerinde.
Hmm. Vallahi bilmiyorum. Korona olmadım daha önce.
Nefes al. Nefes almada da bir problem yok.
Sen zaten pek hasta olmazsın.
Gibi.
Bence senin öyle şeylerin olmaz.
Ben doğal taşıyıcı mıyım?
Sen bu akşam git bir test yaptır.
Ya gidemem ya.
Şimdi pozitif çıkarsa ne yapacaksın?
Ben zaten dört gündür çocuğu öpemiyorum.
Hmm.
Nasıl olacak o iş?
Nasıl tatlı biliyor musun öpmesi? Nasıl tatlı, nasıl tatlı.
Nasıl tatlı? Bütün gün evden çıkmadığın için bilirsin zaten.
Ne bilirim?
Şapur şupur dökmenin tadını.
Evet, of müthiş. Şop şup şop şup.
Hı?
Çok tatlı bir çocuk.
Stajın da bitti.
Sınavlarımın hepsini geçtim. Söylemesi ayıp değil.
Hepsini geçtim derken hemen veriyorlar mı not?
Vermişler. Aa, vermişler, notlar hep yüksek.
Bu. Hadi ya. Bütün dersleri geçti.
Ya. Ya.
Tebrik ederim.
Zekalı. Ay. Ay, ay dokunma bana.
Sana benden bir Sana benden bir Nescafe.
Dokunma bana. <laughs> Türk kahvesi olsun bari, azıcık emek ver.
<laughs>
otuz altı iki. Yok.
Kaç? otuz altı iki.
otuz altı iki. Ha.
Değilmiş.
Değilim ya ama ihtimaller.
Korona değilmiş. Evet, hadi içeride yemeğe git o zaman.
Beni gönderiyor mu?
Evet, hadi git.
Ye oğlum.
Yemeğin hazır.
Gözler böyle küçük.
Evet, gözleri bir değişik değil mi?
Bunu takınca öyle oluyor. Noel Baba'da da öyleydi ya.
Noel Baba da böyle.
Bilmiyor ne desin? Değil mi oğlum? Değil mi paşam?
Görmesin. Görürse kamerayı saldırır.
Evet, hemen sağ.
Ay ay ay, dedesiyle oturmuş televizyon keyfi, haber izliyorlar.
Dedo, buraya mı geleceksin? Aman dedesi buraya gelecek, dedesinin kucağına. Dedesinin kucağına gelecek. Getir babaannesi. Buraya bir getir. Aferin. Heh.
Ya. Onun geliyor ya. Boynuzu yiyor.
Dur. Dur tutalım.
Kendi kalktı gitti dedesinin kucağına oturuyor, görüyor musun?
Oturmak istiyor işte onun için.
Onun için kalktı.
Aa, oraya oturacak.
Aferin.
Oh.
Orası yetmedi.
Oo.
Allah'ım.
Dedesinin bala bak. Hı. Hani nerede kağıdı Seva?
Onu mu yiyor?
Kağıdı arıyor.
Poşeti istiyor.
Kağıdı getir.
Onu alma önünden çocuğun.
Ya.
Getir.
Al oğlum.
Babaannesi getir.
<laughs>
Hı. Bak burada. Dursun burada.
Çocuğun arkası aşağıya gidiyor.
Kız aşağı. İşte olsun biraz aşağı gitsin. Orada çok düşer.
Niye canım çocuk rahat.
Ya. Uygar kek yapıyor dedesine. Uygar dedesine kek yapıyor. İşte kek yapıyor dedesine. Gitti. Kek gitti gitti gitti. Haydi bıktı artık git. <laughs> Det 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 det.
Sıkıldı kekten. <laughs>
<laughs> Oynarmış. Babaanne ona bakarmış. Uygar oynarmış. Uygar oynarmış. Babaanne ona bakarmış. Uygar oynarmış.
Al açtım. Var ya nasıl kapıyı açtı biliyor musun? Bu ne?
Efendim annem.
<laughs> Gel gel gel. Woohoo!
<laughs> Bana kendini acındırıyor.
Evet.
C! Allah! Uygar! Uygar! C! Uygar'cığım. C! C! Oo.
Bu benim oyunum. Niye çaldınız?
C! Biz hep oynuyoruz bunu. Nasıl senin oyunun?
Yo, biz oynadık ilk.
C!
Geçsene onu sen. İlk biz oynadık.
İki saat bunu oynuyorsun. Bunu oynuyorsun.
Onu kırarım diye oynayamıyorum.
Bunu oynuyorsun sen. Ben kırmayacağım için.
Evet.
Uygar.
Aa, babacığım.
Uygar'cığım. C. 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 Uygar. Uygar. Biz bunu park yataktan çok, yatmaktan çok oynamak olarak kullanıyoruz.
Oyun alanı. Zaten oyun alanı diye geçiyor ya.
C yani park yatak. Biz parkını kullanıyoruz. C. Uygar'cığım. Uy.
Vur.
C.
Babacığım.
C, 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 C.
Babacığım. Neredesin?
Uygar.
Neredesin oğlum?
C. Eşim teste gitti geldi. Dayanamadı ısrarlarımıza. Hem de temasta olduğu diğer arkadaşı da gidelim gel aklımızda kalmasın demiş. Beraber teste gittiler. Bakalım sonuç ne çıkacak. Hala bizden uzakta oturuyor. Maskeli, çift maskeli. Aramıza alıyoruz yine de çay içerken. Yazık ama uzakta duruyor. Ben çaya kaçar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.